Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizler için Yağmur Öztürk ve Erkan Meriç çiftinden güzel görüntüler, yepyeni paylaşımlar sunuyorum. Güzelliğiyle, muhteşemliğiyle sevilip seçilen çiftlerin en güzel fotolarını, yepyeni karelerini buyurup kanalımda izleyebilirsiniz. Sizlerden tek dileğim kanalımı izlemeyi, like atıp abone olmayı unutmayın. Benden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Yeni videolarımda yeniden buluşmak üzere.